Arkadaşlar, bugün size böyle bir oyun tanıtacağım. 3 yaş üstü birinci sınıflar oynayabileceğini düşündüğüm bir oyun. Böyle. Buradan 3 yaş üstü bu arada, dediğim gibi. Birinci sınıflar galiba oynayamaz gibime de geliyor. Şimdi açınca. Mesela
Karşılaştırma.
Yani neyle karşılaştıracağız? Onu söylemiyor mesela. Aldı. Bu böyle bir uygulama. Arkadaşlar, internet içi uygulama bulamıyorum ben. Yani istemek isterdim şey internet içi uygulama tanıtmayı ama yok, bulamıyorum.
Ufaklığı besle. Önlük sana kaç tane yemek istediğini gösterecek.
Bir bezelye.
Tebrikler. Şahane. Çok iyi.
4.
Bu da 4 istiyor.
Bir böğürtlen. 4 jöle.
Tebrikler. Şahane.
Öyle ediliyormuş. Bu da böyle bir şey. Böyle satını da alabiliyorsunuz. Ben şimdi almayacağım arkadaşlar. Şuradan direkt şey yapacağım.
Arabadaki tüm matrakları raftaki doğru yerlere sürükle.
Büyük böğürtlen.
Yerleri bulmak için şekil ve boyut olarak eşleşen silüetleri bul.
Orta böğürtlen. Küçük böğürtlen.
Güzel.
Böyle bu da.
Hayır, doğrusu bu değil. Güzel.
İşte orta çileğe benzemiyor gibi.
Çilek.
Hayır, doğrusu bu değil.
Büyük erik.
Güzel.
Büyük çilek.
Güzel.
Küçük erik.
Hayır, doğrusu bu değil.
Küçük erik.
Zafer! Tüm matraklar doğru yerde.
Arkadaşlar, çocuğunuz böyle karışınca üzülebilir. Onu da şimdiden uyarayım. Herhalde sonra yerine dönerler. Oyundan evet. Yok yok, puanlamayacağım.
Hadi matrağı giydirelim. Beğendiğin aksesuarları üstüne yerleştir.
Böyle takabiliyor çocuk.
Diğer kıyafetleri görmek için rafları yukarı. Son dokunuşu yap.
Özür dilerim arkadaşlar. Böyle güzel bir sahne yapabilir.
Vay be, çok fazla Matrak var.
Dondurma.
Birbirine benzeyenleri bir araya getirelim.
Dondurma. Dondurma.
Şahane. Harika bir iş çıkarıyor.
Arkadaşlar galiba çıkmak için şey gerekiyor.
Ah, gerçekten çok açım. Hadi pizza yapalım. Hamuru açmak için oklavayı bir ileri bir geri yuvarlaya. Vay soslar. Birini seç.
Diyelim atıyorum bunu seçelim.
En sevdiğimden. Şimdi de pizzaya farklı malzemeler ekleyelim. Tepsideki malzemeleri sürükle ve pizzadaki silüetlerle eşleştir.
Böyle zaten arkadaşlar direkt şöyle atsa çok iyi olmuyor yani.
Süper.
Bu da bence güzel bir uygulama. Çocuklar için. Dediğim gibi 3 artı böyle bir eğlenceli bir uygulama.
Harika. Leziz görünüyor. Yaşasın. Pizza hazır. Hadi keselim. Parmağını noktalı çizgiler boyunca hareket ettir. Güzel. Dostlarımıza servis yapma vakti. Önlüklere dikkat et. Onlara bakarak dilim seçebilirsin. Boş ver. Tekrar dene. Boş ver. Tekrar dene. Seninle gurur duyuyorum. Pizza gerçekten çok lezzetliydi.
Böyle bir şey bu da.
Matraklar seninle oynamak istiyor. Resimde hangisinin saklandığını tahmin edebilir misin? Doğru parçaları bulmak için resmi sağa ve sola kaydır.
Şeker.
Tebrikler.
Dolmalık biber.
Yaşasın. Başardın.
Patates.
Doğru. Harika. Bütün matrakları buldun. İnanılmazsın.
Bir yandan da balon patlatıyor. Güzel bir şey bence. Bir sonraki diyelim.
Saklambaç oynamayı seviyor musun? O zaman kuralları anlatayım. Matrakları bul ve arabana koy. Arabadaki etiket sana hangi matrağı bulman gerektiğini belirtecek.
Domates.
Orası değil. Matrağın oturmak istediği yer yeşil renkte parlıyor.
O sandım.
Domates.
İnan şahane.
1.
İşte yeni bir araba var. Hadi tekrar
Çikolata.
1.
Oynayalım.
Çikolata. 2.
İnanılmaz.
Çikolata. 3.
Senden harikası yok. Bir araba daha. Kalan matrakları topla.
Sarımsak. 1. Sarımsak. 2.
Muhteşem.
Sarımsak.
Muhteşem.
Sarımsak.
İnan vay be.
4.
Tüm matrakları buldun.
Böyle de görme açısını ilerletebiliyor.
Bravo.
Böyle şeyler de var. Bence gayet güzel bir uygulama. Önerebilirim. Ay. Ben niye hep yanlış yapıyorum ki?
Vay be, matraklar uçacaklar. Çabuk matrak için doğru boyuttaki platformu seç ve onu oraya sürükle.
Büyük yoğurt.
Mesela küçük,
Küçük yoğurt.
Aynen öyle.
büyük.
Orta yoğurt.
Mükemmel. Baksana, bu matraklar da helikopterle uçmak istiyor.
Büyük böğürtlen. Küçük böğürtlen. Orta böğürtlen.
Platformlara oturmalarına yardım et.
Ama bir de bunun kötü yanı şey.
Başka yolcular da geliyor.
Şöyle dinleyebilir.
Helikopterin kalkması için matrakları platforma koy.
Dut.
Dinliyor böyle.
Orta dut.
Orta tut falan diyor.
İkincisi de.
O biraz kötü olmuş. Bununla da uğraşabilir. Hatta bunun için bitirmeye bile çalışabilir.
Bir fikrim var. Hadi yeni matraklar yetiştirelim. Suyun akması için parmağını boş tüp boyunca sürükle. Mükemmel. Matrağı arabaya koy.
Daire. 1.
Şahane.
Daire falan söylüyor arkadaşlar.
Acaba burada hangi matraklar yetişecek? Parmağını tüp boyunca sürükle. Vay be, şu tatlılığa bak. Onu arabaya yerleştir.
Yamuk. 1.
Yamuk diyor mesela.
Yamuk. 2. Yamuk. 3.
Yamuk falan diyor.
Olağanüstü. Şahane bir iş çıkarıyorsun. Bir kez daha deneyelim. Tekrar dene. Suyu tüpün ucuna ulaştır. Vay be!
Bunda galiba üçgen var.
Dörtgen. 1.
Dörtgen diyor.
Dörtgen. 2. Dörtgen. 3. Dörtgen. 4.
Şahane. Bu işte çok iyisin. Harika matrakların oldu.
Şarjım 17. Arkadaşlar bugünlük bu kadar çekeceğim.
Dostlarının yola çıkmasına yardım et.
Bay bay.